Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Temmuz ayı favorilerimden oluşan bir video hazırlamak istedim. Malum Temmuz ayını da bitirdik. Şimdi birçok kozmetik üründen bahsedeceğim size. Hazırsanız videomuza başlayacağız. Başlamadan önce kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basarsanız her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak yayınladığım videolardan ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Şimdi hemen videomuza başlayabiliriz. Videoya başlamadan önce hemen bir hatırlatma yapayım. Video sponsorlu bir video değildir. Herhangi bir şekilde ürün yerleştirme vesaire de yoktur. Bu ürünler kendi deneyimlediğim ürünler, uzun zamandır kullandığım ürünler. O yüzden sizlere bu video içerisinde her ay sonunda olduğu gibi yine Temmuz 2024'ün de favorilerinden bahsetmek istedim. Şimdi hemen ürünlere geçebilirim. Makyaj ürünleri var, cilt bakım ürünleri var, vücut bakım ürünleri var gibi birçok üründen bahsedeceğim. Sırasıyla önümdeki ürünlerden anlatmaya başlayacağım. Yani sırasıyla derken gözüme çarpan ürünlerden anlatmaya başlayacağım. Belirli bir sıralama düzende yok açıkçası. Öncelikle bir güneş kreminden bahsedeceğim. Bu güneş kremini bu ay içerisinde aldım ve kullandım ve bunu bitirmek üzereyim ben. Bu The Same markasına ait olan bir güneş kremi. Tatildeyken böyle bir ara bir flash indirim vardı açıkçası. Flash indirimde yakalamışken hem böyle Instagram'da takipçilerime de haber veriyorum. Özellikle böyle indirim zamanında ani olan böyle birkaç saatlik bu flash indirimlere de çok sık haber veriyorum ben. Ama yani sadece size haber vermek için onları takip etmiyorum. Kendim de uygun fiyatlı ürün olduğu zaman satın almak üzere takip ediyorum açıkçası. Bu The Same markasının Kore markalarından bir tanesi. Çok indirime giren bu güneş kremini görünce ve içeriklerinde de yeni nesil filtreler görünce dayanamadım. Kimyasal filtreli güneş kremlerini çok seviyorum çünkü yeni nesil filtreli olanları. Bunu da alıp hazır tatildeyken denemek istedim. İki tane aldım hazır indirimde diye çünkü çok sık kullanıyorum güneş kremlerini. Özellikle yazın makyaj yapmadığım günlerde ki çoğunlukla da makyaj yapmıyorum aslına bakarsanız yazın. O yüzden bunu sık sık kullandığım için bitirmek üzereyim. Başka ürünleri de deniyorum tabii ki arada ama bunu çok beğendiğim için size anlatmak istedim. Yapısı incecik. Dediğim gibi yeni nesil filtreler var içerisinde ve beyazlık bırakmıyor. Bakın şöyle. Losyon formunda sürdüğünüz zaman yok. <laughs> Yani direkt yokmuş gibi bir güneş kremi bu. O kadar ince, o kadar konforlu ve rahat bir yapısı var ki benim bayıldığım türdeki bu losyon gibi olan, nemli hissiyatı olan, jel dokulu gibi olan kremlerden hafif böyle nemlilikten kaynaklanan o dokusunu hissediyorsunuz ama böyle yoğun yoğun gelmiyor cildinize. Şöyle söyleyeyim, güney bölgede çok sıcakta bile benim cildimde bir rahatsızlık yaratmayan güneş kremi oldu. Üst üste yenilemeye de oldukça müsait. Makyaj altında kullanabiliyorsunuz. Silgi gibi soyulmuyor. Çok konforlu fakat bir tek içerisinde parfüm var. Böyle çiçeksi bir kokusu var. Kötü değil, yani kokladığımda rahatsız eden bir koku değil. Bana öyle gelmedi. Ama tabii ki hani bazı kişiler hiç parfüm içermeyen ürünleri kullanmayı tercih ediyor diye tekrardan söylüyorum.
Video içerisinde parfüm içerip içermediğinden de bahsediyorum. Ama dediğim gibi parfüme bağlı bir hassasiyet veya benim cildimde parfümden dolayı herhangi bir sıkıntı hiçbir şey olmadı. Ben ürünü çok severek kullanıyorum. Yedeğimde de zaten bir tane vardı. İçerisinde ne var derseniz eğer aloe vera suyu yüksek oranda bulunan bir güneş kremi. O yüzden de cilde böyle nem vermesi ve biraz da ferahlatması, nemli hissiyatı da uzun süre koruması bakımından güzel bir ürün. Uygun fiyatlı, genelde uygun fiyatlı olanlardan sanırım ama fiyat düştükçe takip ediyorum ben, yine sizlere haber veririm. The Same'in Jeju Fresh Aloe Sun Gel adındaki SPF'in de 50 artı, PA'sında 4 tane artısı bulunan güneş kreminden bahsetmek istedim. Hemen geçiyorum başka bir cilt bakım ürününe. Aslında yeni bir cilt bakım ürünü değil. Daha önceki eski videolarda yine size bahsetmiştim ama bu ay içerisinde yine kullandığım için tekrardan hani bu ayın favorisi olduğu için yine anlatmak istedim. Önceki videolarda bazen kaçıranlar oluyor. Herkes her videoyu izlemiyor. Bu videoya denk gelince görmüş olabiliyorlar ürünleri. O yüzden de tekrardan burada anlatmanın da bir sıkıntısı olabileceğini düşünmedim. Kane markasına ait olan Vita Drops Serum'dan bahsedeceğim ben. Bu içerisinde vitamin olan, yazın çok rahatlıkla kullanabileceğiniz, cildi irite etmeyecek özellikle olan, losyon formunda olan C vitamini de içeren vitamin bombası bir serum. Yani eğer ki rutinlerinizde saf C vitamini cildinizi irite etmesini istemiyorsanız buna bakabilirsiniz. Bu içerisindeki bileşenleri dolayısıyla da yapısı formülü dolayısıyla da çok güzel böyle losyon formunda yumuşacık bir ürün. Bundan daha önce ben bitirmiştim ve bir indirim döneminde iki tane birden almıştım. Bu yazda yazın C vitamini kullanmaya da ara vermiyorum ben. Yazın yine ben bunu tek başına da kullanabilirim diye düşündüm. Aşırı sıcak olan bölgede özellikle sabah yüzümü yıkadıktan sonra bir tek bunu sürer. Nemlendiriciye bile gerek kalmadan ardından güneş kremiyle kapanışı yaparım diye yanımda götürmüştüm. Hakikaten de dediğim gibi çok kullanışlı bir ürün oldu. Eğer ki sizler de yazın böyle çok üst üste ürün kullanamıyorum, bir tane ürünle böyle bakımımı tamamlayayım, İçerisinde C vitamini ve vitaminler de olsun diyorsanız anti-aging etkiler bakımından, aydınlatıcı etkiler bakımından bu ürüne bakabilirsiniz. Ben çok beğenerek kullanıyorum bunu. Yine aşağıya dediğim gibi ürünlerin anlatım sırama göre videonun altındaki açıklama kutusuna ürün listesini ben yazıyorum. Oradan da bakabilirsiniz. Bulabildiğim linkleri de aşağı yardımcı olması açısından ekleyeceğim. Kane markasının Vita Drops serumu da Temmuz ayında tekrardan favorilerime giren ürünlerdendi. Hemen geçiyorum başka bir seruma. Serum dedim madem. Bunu anlatmazsam olmazdı. Zaten çok anlattım. Bu ay içerisinde dediğim gibi sürekli Instagram'dan takip edenler de biliyorlar. True Care'in yeni bir serumu çıktı. Bu Temmuz ayında da sürekli bunu kullandım. Intense Hydrator Serum adındaki bu serumda 7 farklı moleküler büyüklükte hyaluronik asit bulunuyor. Cildinize hyaluronik asitle nem vermeyi, nemi cildinize hapsetmeyi formüle etmişler bu serumla. Ama içerisinde resveratrol var. Anti-aging etkiler bakımından, antioksidan bakımından çok güzel bir içerik. Aynı zamanda içerisinde argirelin peptidi var. Çizgilerde çalışma etkisi olan bir peptit türü ve matriksil peptidi var. Yani hem çizgilerde çalışabilecek peptitleri içerisine koymuşlar, hem içerisine birçok farklı moleküler büyüklükte cildin farklı katmanlarında nemi hapsedebilecek hyaluronik asit eklemişler, resveratrol eklemişler, seramit var içerisinde cildi Onaracak, yapılandıracak ve aynı zamanda bununla birlikte Centella asiatica özü de var. Çok güzel bir formülü var ve incecik dokusu var. Bunu da hemen göstereyim. Yani böyle genelde bu tür 7D gibi olan, birden fazla moleküler büyüklükte hyaluronik asit kullanmış olan bazı serumlarda uygulama sonrasında böyle birazcık daha yapışkanlık olabiliyor cildinizde. Bunda asla öyle bir şey yok. Bunu cildime sürdükten sonra ben ki bazen birkaç tane serumu üst üste kullanabiliyorum. 2 ya da bazen bir üçüncü de gelebiliyor. Buna rağmen cildimde herhangi bir yapışkanlık olmadı. Seruma bağlı bir silgi gibi soyulma olmadı. Formülü dokusuyla cildime çok güzel nem veren, özellikle yaz dönemindeki güneşten ve böyle denizden, sıcak havadan, iklim değişikliğinden cildimde meydana gelen o gerilimi de azaltan bir serum oldu. Akşam rutinlerinde kullandım ben. Arzu edenler sabah da kullanabilirler. Sabah akşam kullanıma da uygun olan bir serum. Ben akşam rutinlerine dahil ettim. İsterseniz retinol, retinoid kullanıyorsanız retinoid ailesindeki içerikleri onlarla birlikte de kullanıma uygun. Kaldı ki artık ben de şehir hayatında retinoid ürünlerime de yer verdiğim için yaz dönemi olsa da güneş kremiyle koruduğum için bunu da retinoid ürünlerimle akşam rutinlerinde kullanıyorum. True Care'in bu yeni çıkan Intense Hydrator serumunu açıkçası çok beğendiğim için sizlere de bu videoda Temmuz favorilerimde bahsetmek istedim. En beğendiğim serumlardan biri oldu diyebilirim bu ay. Hemen geçiyorum başka bir ürüne. Bu da yine bir cilt bakım ürünü ve cilt koruyucu ürün. Hem böyle güneş koruyucu hem de renkli nemlendirici bir arada. Elimdeki minik boyu Origins'in Ginzing ailesindeki turuncu renkli olan SPF 40 içerikli olan renkli nemlendiricisini çok beğendim. Neden beğendim? Çünkü şöyle, bu elimdeki küçük boyu bir setten çıkmıştı bende. Tek başına bu şekilde küçük satışı yok fakat şöyle göstereceğim size rengini. Sürdüğümde genelde bu tür renkli ürünler bayağı bir koyulaşıp turunculaşırken bunu sürdüğümde cildimde koyulaşma yok gördüğünüz gibi, ama yüzümde uyguladığımda bir de böyle mis gibi bir kokusu var ya, şimdi burnuma geldi. Çok güzel. Bu Ginzing serisinin kokusu zaten bir anda enerji veriyor. Zaten enerji boosting olarak geçiyor serinin adı da. Cildime sürdüğümde cildim ama daha iyisi etkisi veren harika bir ürün bu. Bunu bitireceğim. Çok az kaldı içerisinde. Keseceğim ve dibini de sıyıracağım. Ve sonra da büyük boyunu da alacağım kesinlikle. Harika bir ürün. Cildimde ağırlık yapmasın. Ben ten ürünü çok fazla böyle fondötenler, BB'ler kullanamıyorum diyenler buna kesinlikle baksınlar. İçerikleri bakımından antioksidan deposu olduğu için anti-aging özellikte de kullanabilirsiniz. Aynı zamanda renkli nemlendiricilerle, renkli SPF içerikli böyle bu tür ürünlerle güneş kreminizin üzerine tekrardan bunu sürdüğünüzde cildi lekeye meyilli olanların lekeye karşı birazcık daha desteklediği için de ben çok seviyorum. O yüzden güneş kreminin üzerine hafif bir renkli nemlendirici geçmek, SPF içerikliyse de böyle bir ürünse de harika oluyor. Gün içerisinde sizi hem güneşin etkilerine karşı güzel korumuş oluyor hem de lekelerin çok fazla ortaya çıkmasını engellemiş oluyor. Evet, bunlar bu şekildeydi. Bir tane daha ten ürünü var. Bu da yine geçen videoda gösterdiğim ve uyguladığım Skin Sensual'ın BB kremi. Yine renkli bir ürün. Bunun uygulamasını geçen videoda yapmıştık. O videoyu linkleyeceğim ben. Medium olan rengini kullanıyorum. Bugün de tenimde medium olan rengi var. Ben bunu çok beğendim. Light'ı da güzel. Light ile medium'u karıştırdığımda da gerçekten gayet iyi oldu.
Light'ı birazcık daha belki sonbahar ve kış döneminde kullanırım dedim. Ama bu medium şu anda bu mevsimde tam benim istediğim bir tonu verdi cildime. Skin Sensual'ın bu ürünleri UVA ve UVB'ye karşı koruyucu filtrelere sahip. Aynı zamanda PA'sına 4 tane artısı bulunuyor. SPF'i 50 artı. Bu aynı zamanda cilt bakım içerikleri de barındıran bir seri olmuş. Alfa arbutin %2 içerisinde türev formda C vitamini ve hyaluronik asit de bulunuyor. Dolayısıyla cildinize hem nem veriyor, hem cilde bakım yapıyor, hem lekelerle savaş yönünde içerikler var. Hem de cildinizi bir güzel güneşten korurken aynı zamanda renkli etkisiyle de böyle bir makyaj yapmış da oluyorsunuz bunu uygularken. Makyaj yapmıyorsanız da tek başına da bunu uyguladığınızda günlük cildinizi güzel gösteren bir ürün olmuş. Dokusunu çok beğendim. Çizgilerde yoğun birikmiyor. Cildinizi mat göstermiyor ama çok yağlı da göstermiyor. Tam kararında bir kıvam olmuş. Bu yüzden formülünü de beğendiğim bir ürün oldu. Ben daha yeni denediğim için ancak anlatabiliyorum. Aslında ürün yeni değil ama ben ancak deneyebildim. Geçen videoda da uygulamasını dediğim gibi göstermiştik. Başka bir ürüne geçeceğim. Bir şampuandan bahsedeceğim size. Tatile yanımda götürdüğüm şampuandı ve ailece kullandık ve şuraya kadar da geldi gördüğünüz gibi. Bütün aile bunu kullandık diyebilirim. Saçlarıma çok iyi gelen bir şampuan oldu. Bugün de saçlarımı hatta video öncesinde bununla yıkadım ve sadece kurutma makinesiyle kuruttum. Yani başka benim saçım zaten bu şekilde olduğu için ekstra bir fön çekmeme gerek kalmıyor. Düz bu şekilde bir saçım var. Ertesi güne biraz daha sönebiliyor ama bu şampuan yazın güneşten saçlarımı çok iyi koruyan bir şampuan oldu. Asla böyle çatır çatır yapmadı saçlarımı. Denizden, güneşten sonra duşta yumuşaklığını çok beğendim. Fön makinesini yazın çok kullanmıyorum. Ben kendi haline bırakıyorum ve kendisi kurusun diye. Bugün sadece fön makinesi kullandım. Kendi haline bıraktığımda da elektriklenme de olmadı. Saçlarım böyle biçimsiz bir şekilde kurumadı. O yüzden çok beğendiğim bir şampuan oldu. Bu hangisi derseniz eğer Real Natura markasının şampuanlarından daha önce bahsetmiştim zaten. Intensivo diye bir serisi var. Portekiz menşeli bir marka bu. Aynı zamanda bu kuaför salonları için üretilen bir marka. Bunun güneşe karşı etkili olan içeriklere de sahip olan bakım yapan şampuanı. Yine ismini aşağı detaylı yazarım. Promar Piscina diye üzerine yazmışlar. Doğru okuduysam eğer güneşe karşı yaz mevsiminde kullanabileceğiniz bir şampuan bu. Oldukça da beğendiğim bir şampuan oldu. Şampuan meraklarına da bunu bahsetmek istedim. Biraz fiyatı yüksek ama çok büyük bir boy. 500 mililitrelik, 500 gramlık kocaman bir boy. Ve dediğim gibi tatilde her gün kullandık. Hala da kullanıyorum. Yarının altına ancak inebildik ve bütün aile kullandığımız halde mis gibi çok istediğim gibi görünmesini sağladı saçlarımın. Başka bir ürüne geçiyorum hemen. Bu aslında benim değil, ailenin favorisi olarak anlatacağım ürünlerden bir tanesi. Geçen ayda size bahsetmiştim. Cosmed'in bu atopik ciltler için olan yağ bazlı temizleyicisi. Şimdi benim elimde böyle büyük boyu vardı. Bu kocaman 1000 mililitrelik olan boyundan ben bunun içerisine aktarıyorum ve o şekilde kullanım daha iyi oluyor. Taşımak, tatile götürmek de bununla birlikte daha kolay oldu. Bundan böyle bir full bitirdik. Ardından ikinciyi doldurdum ve daha önceden de zaten bu şişenin içerisinde kendi içerisinde olan vardı. Bu 2,5 şişe oldu yani. Ailenin çok sevdiği bir ürün oldu. Geçen ayki favorilerde de bahsetmiştim ama Şöyle açıklamak istedim. Yani bunun çok yönlü bir kullanımı var. O yüzden tekrardan bu ayki favorilere eklemek istedim. Şimdi güneş kremini yüzümüze sürüyoruz. Yüzümüzü akşam gelince bir güzel çift fazlı temizlik yapıyoruz, yıkıyoruz. Miseler suyla veya yağ bazlıyla vesaire yıkıyoruz, temizliyoruz. Fakat omuzlarımıza, kollarımıza, bacaklarımıza, denize, güneşe gittiğimiz zaman tüm vücudumuza sürdüğümüz bu güneş kremlerini cildimizden arındırmıyoruz. Vücudumuzda da gözenek tıkanıklığı vesaire olabiliyor. Şimdi bunun çok yönlü kullanımı var dedim. Öncelikle bunu yüzünüzde de kullanabilirsiniz. Eğer cildiniz, yüzünüz bununla anlaşabiliyorsa. Ben duşta yüzümde de kullanıyorum açıkçası. Duşa girdiğim zaman yüzümü ayrı, vücudumu ayrı kullanmıyorum. Direkt bunu tüm yüzümü yıkıyorum güneş kremini arındırırken. Ardından vücudumu da bununla arındırıyorum. Vücudumu bununla arındırdıktan sonra ekstradan bir jel temizleyici kullanmıyorum. Çünkü bunun suyla birlikte köpürerek ciltten akmasıyla zaten cildinizdeki güneş kremini temizleyebileceğiniz bir formülü var. Ancak yüzümde bunu akıttıktan sonra ardından bir yüz için olan jel temizleyici kullanıyorum eğer duştaysam. Eğer dediğim gibi sadece yüzüm için bir temizlik yapacaksam başka bir yağ bazlı temizleyici ve jel temizleyici de kullanabiliyorum ama duşta bunun kullanımından oldukça memnun kaldım. Benim dışımda ailedeki kuru ciltli olan bireyler de aşırı memnun kaldılar. Yumuşacık yaptı cildimizi, kaşıntı bitti, pul pul dökülmeler bitti dediler. Bunları da sizlere aktarmak istedim. Çünkü özellikle kuru ciltli olup, atopik ciltli olup, cildinde sürekli kuruluklardan böyle gerginlikler hissedenler, kuru ciltli olduğunun farkında bile olmayanlar, atopik ciltli olduğunun farkında olmayanlar bu tür ürünlerle ciltlerini temizlerlerse eğer, içerisinde SLS bulunan jel vücut temizleyicilerinin cildinizi kurutması gibi, gerginleştirmesi gibi, kaşıntı yapması gibi bir durum söz konusu olmuyor. O yüzden bu tür yağ bazlı temizleyicileri duşta vücudunuzu temizlerken gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Ben dediğim gibi bunu tüm vücuduma sürüyorum. Ardından zaten suyla birlikte de ovuşturmaya devam ediyorum. O böyle birazcık köpürüyor, akıyor, yumuşacık kalıyor. Ondan sonra tamam, ardından bir jel kullanmama gerek kalmıyor. Diğer bir kullanımı, makyaj süngerlerini ve fırçaların temizliğinde gerçekten çok işe yarayan bir ürün. Özellikle süngerlerdeki fondötenler veya kapatıcılar daha yoğun, daha böyle yağlı bileşenlere sahip olduğu için ürünlerden çıkması çok zor oluyor. Ve temizlediğimiz zannettiğimiz halde içerisinde ürün de kalabiliyor. Bu tür ürünleri, yani yağ bazlı temizleyiciyi ben Cosmed'den çok memnun kaldım bu anlamda. Yine süngerlerinizi veya fırçalarınızı fondöten veya kapatıcıları arındırmak adına da kullanabilirsiniz. Bir fıs içerisine koyun bir kabın, içerisine de ürünleri böyle fırçaları batırın. İçerisinde dursun bir süre, bir 10-15 dakika geçsin. Sonrasında iyice böyle suyla yıkadıktan sonra tamamen tertemiz, mis gibi üzerindeki bütün fondöten kalıntıların hepsinin çıktığını gözlemliyorsunuz. Bu da başka bir kullanımıydı. Yani çok yönlü bir ürün. İster yüzünüzü, ister vücudunuzu, ister makyaj ürünlerinizdeki, kozmetik ürünlerdeki bu kalıntıları temizlemek adına kullanabileceğiniz harika bir yağ bazlı temizleyici.
Dediğim gibi atopik ciltlerin kullanımına da uygun. O yüzden bu yazın favorisiydi. Haziran favorilerimde anlattım ama Temmuz favorilerinde de anlatıyorum. Bence büyük boy almak daha avantajlı. Vücut için kullanılacağından daha çabuk tükeniyor çünkü. O yüzden büyük boylar bakılabilir. Bu tür ürünler vücudunuzdaki gözenek tıkanıklığını da engelleyen ürünler olduğu için önerebilirim. Ben kişisel olarak oldukça memnun kaldım. Şimdi geçiyorum başka bir ürüne. Aslında daha önceden de kullandığım Monoi yağından bahsedeceğim. Bu da Yves Rocher'in Monoi yağı. Bunun kokusuna ben bayılıyorum. Parfümünün de kokusuna bayılıyorum. Bunu nasıl kullanıyorum? Duştan sonra nemlendiriciymiş gibi vücuduma sürüyorum. Çok güzel kokuyor. Çok güzel kokuyor. Herkese güzel gelmiyor bunun kokusu. Yani şöyle söyleyeyim. Herkes Monoi kokusunu sevmiyor. Bazılarına biraz ağır geliyor. Bazılarına çok tatlı ve çok böyle yoğun tropik çiçeksi bir koku olduğu için bazılarına çok yoğun gelebiliyor ama ben çok seviyorum. Bana direkt yazı hatırlatıyor. Parfümüne de bayılıyorum zaten. Bu da harika. Destekleyicisi oluyor ve şöyle bir özelliği de var. Mesela bacaklarım çok kuruyabiliyor. Etek, şort vesaire giyerken çok hafif bacaklarıma sürüyorum. O böyle nemlendiriyor. Daha güzel görünmesini de sağlıyor. Kendimi iyi hissediyorum. Aynı zamanda da o koku bana sürekli geliyor ve çok hoşuma gidiyor. Parfümünüzün yoğunluğunu da arttırabilir. Bunu mesela vücudunuza sürdükten sonra o Monoi'li parfümü sıkarsanız eğer vücudunuzda parfümün de yoğunluğunu daha fazla hissedebilirsiniz. Çok minik bir parça alıp avucunuzun içine böyle iyice elinize dağıttıktan sonra saçlarınızın boy ve uçlarına da sürebilirsiniz. Plajda özellikle saçlarınız kuruyorsa o şekilde de kullanabilirsiniz. Yazın yazı hatırlatan, yaz gibi kokan ve muhteşem de böyle güzel de nem veren ürünlerden olduğu için Yves Rocher'in Monoi yağını bu ayki favorilere eklemek istedim. Bunun parlak simli olanı da var. Onu ben hiç kullanmadım ama bunu yani simli olmayan klasik böyle yağ formunda olanı çok seviyorum. Ve böyle vıcık vıcık bir yağ değil, onu söyleyeyim. Kuru yağlar gibi sürdüğünüzde de böyle tedirgin eden, rahatsız eden yağlardan değil. Az az elinize alıp dağıtarak güzel güzel böyle her yere sürebilirsiniz. Yumuşacık bir formülü var. Başka favorilere geçiyorum. İki tane ojeden bahsedeceğim. Bir tanesi bugün tırnaklarımda da gördüğünüz Flormar'ın bu yeni çıkan serisindeki ojesi. Mor renkli olan. Bana da zaten çok soranlar olmuştu. Tırnaklarınızdaki ojeler nedir diye. Flormar'ın bu yeni bir koleksiyonu çıktı. Bu da Festival Spirit adında. Geçenlerdeki bir videoda sizlere bütün ürünlerini uygulayarak göstermiştim. O serideki 01 Purple Orchid adındaki mor ve ışıltılı olan bu ojesini çok beğendim. Rengini beğendim. Bir de kalıcılığını çok beğendim. Işıltılı ojeler daha uzun süre tırnaklarda kalıyor. Özellikle böyle yazın suyla çok aşırı neşir olduğumuz için de tırnaklardan çıkmamasından dolayı aşırı rahatlık sağlıyor. Ya böyle kalıcı oje sürmüşüm gibi tırnaklarımda uzun süre kaldığını söyleyebilirim. Uçlardan biraz azalınca pıt pıt hemen üzerine bir kat daha geçerek rötuş yapıyorum ve <laughs> gerçekten oldukça kalıcı bir oje. O yüzden bundan bahsetmek istedim size. 01 Purple Orchid'e bakabilirsiniz. Çok güzel bir rengi var. Eğer mor renk ve ışıltılı böyle yanar dönerli renkleri seviyorsanız. Diğer bir favori oje ise yine bahsetmiştim. Bugün tırnağımda yok ama geçenlerde yine sizlere anlattığım Bu da Pastel'in yaz serisindeki 416 numaralı şöyle hafif şeftali tonlu gibi görünen rengi. Açık şeftali ve içerisinde böyle çok güzel sedefli simler, ışıltılar var. Ve bu da aynı şekilde çok kalıcı bir oje. Tırnağınıza sürdüğünüzde tırnağınız uzayıp da artık altlardan böyle renk farkı olmaya başlayınca çıkarmak istiyorsunuz. O derece kalıcı bir oje olduğunu söyleyebilirim. İlk bir katta çok fazla rengini vermiyor gibi oluyor. İki katta daha güzel üzerindeki rengi elde edebiliyorsunuz. 416 Pastel'in yeni yaz serisinden bakabileceğiniz tatlı renkli, soft renkli güzel bir oje. Bu ayın favorisi kesinlikle bu Maybelline'in Sunkisser'ları. Çok çok beğendim. Bunlardan bir numaralı olanı daha çok kullanıyorum. Ama benim tenimde açıkçası bu ilk 3 seridekilerin hepsi de gayet iyi duruyor. Çünkü ben nötral sıcak alt tonluyum. O yüzden de bu sıcak alt tonlu olan, yavru ağzı somon rengi şeftali tonlu olanları çok sevdim. Ancak içlerinde bir tane seçmem gerekseydi bir numarayı kesinlikle alırdım. O yüzden bir numarayı bu ayın favorilerine ekliyorum. Downtown Rush adındaki bu renk harika bir renk. Şöyle size elimin üzerinde de göstereceğim. Bunu tabii elimin üstündekiyle yüzümdeki çok farklı oluyor. Dağıttığımda böyle güzel bir tonu var. Bugün bunu kullanmadım. Ama çok güzel bir tonu var. Ben kalıcılığını da oldukça fazla beğendim. Cildimden asla uçup kaçmadı. Altındaki makyajın üstünde gün içerisinde de gayet başarılı bir şekilde durdu. 01 Downtown Rush benim bu yazki favorilerimden oldu. Sürekli makyajlarda da bu ara bunu kullanıyorum. Bir de bugün dudağımdaki rujdan bahsedeceğim size. Çok uygun fiyatlı bir ruj. Light'ın bu kalem rujlarından. Bu da benim favorilerimden oldu. Bu seriyi çok beğendim. Denememiştim. Hepsini birden denemesi de gelecek zaten. Bu kalem şeklinde alttan çevirerek açabiliyorsunuz. Asansörlü kalemlerden. Ve kalem olduğu için çok kolay sürüyorsunuz. Hani kenarlarda böyle çerçeve gibi de geçerek krem gibi, yani böyle yumuşacık, çok güzel. Rahatlıkla sürebileceğiniz rujlardan bir tanesi. Elimdeki rengi Fancy Donut rengi. Onun da rengini şöyle göstereyim. Bu allıkla da çok gitti bu arada. Şöyle bir tonu var. Yumuşacık ve oldukça da uygun fiyatlı bir ruj. Bu seridekilerin hepsini denedim ama ben içlerinde en çok günlük kullanımıma da bu rengi uygun gördüm. Böyle şeftali tonlu gibi hafif böyle birazcık içerisinde yoğun o mercan tonu da var. Mercan şeftali arasında güzel bir renk olmuş bence. Ben bu rengi çok beğendim. Sürekli de kullanacağım rujlardan bir tanesi olacak. Yazın böyle hafif ürünleri sürmeyi açıkçası çok daha fazla seviyorum. Bu seriyle ilgili bir tek sıkıntım şu. Üzerine sticker olarak yapıştırdım ben. Üstünden çıkan bantla alıp tekrardan yapıştırdım. Numaraları hiçbir yerinde yazmıyor. Yani şurada birçok bilgi var. Marka bilgisi var, içerik bilgisi var vesaire birçok şey yazmışlar. Ama burada bunun hangi numara olduğunu ne dibine yazmışlar ne de üzerine yazmışlar. Keşke şuradaki Fancy Donut yazan rengi en azından şu alt tarafına veya şurada bir yere yazsalardı. Ben de sizlere ürünleri söylerken çok daha kolay okuyup da bakıp da söylerdim. Şimdi üzerine böyle bantla yapıştırmak zorunda kaldım. Hangi renk hangi renk karıştırmayayım ya da sorulduğunda hangi ruju sürdüğünüz dediğinizde Ben de size rengini tam doğru olarak söyleyeyim diye. O yüzden bence bir dahaki üretimde bunların üstüne böyle isimlerini, numaralarını tam yazarlarsa çok daha iyi olur diyorum. Light'ın bu rujunu çok severek kullanıyorum. Bir tane de bugün yüzümdeki allığı söyleyeceğim. Pop Beauty adındaki markanın allığı bu. Bu tesadüfen böyle Trendyol'da bakarken gördüğüm bir marka oldu ve ben bunun allığını çok çok beğendim. Biraz daha şöyle çoğaltacağım da. Işıltılı ve böyle tüp şeklinde, altından sıkıyorsunuz, yukarı doğru çıkıyor. Rengi tonu çok güzel. Elimin üstünde de birazcık göstereyim. Hafif böyle bir shimmer ışıltısı var. Simli değil ama böyle sanki aydınlatıcı etkisi varmış gibi. Yüzümde de hemen uygulayacağım. Zaten makyajı bununla yapmıştım. Şöyle birazcık daha arttırarak göstereyim size. Çünkü üzerinde hem aydınlatıcı vardı hem de üzerinde yine bronzerın da etkisi oldu. O yüzden bu şekilde birazcık daha tek başına rengi göstereyim. Pop Beauty'nin allığı bu şekilde. Nefis bir duruşu var. Çok güzel. Buna bence bakabilirsiniz. Uygun fiyatta bazen indirime giriyor. Çok da güzel fiyatlara geliyor ve kalıcılığı çok iyi. Gün içerisinde de gayet başarılı bir şekilde ciltte kalıyor. Eğer ki böyle çok yüksek fiyatlı ürünlerin bir alternatifi olarak düşünüyorsanız eğer, bu tür allıkları da seviyorsanız ışıltılı görünen, buna bakabilirsiniz. Pembeden mercana bir tonu var. Yani tam pembe değil aslında. Daha çok mercanı çağrıştıran bir renkle böyle duruyor. Ve son olarak da yeni denediğimiz Flormar'ın Festival Spirit adındaki serisindeki allığından bahsedeceğim. Işıltılı allık sevenler, toz allık ama ışıltılı olsun, hepsi bir arada böyle bir güzel dursun diyenler buna da bakabilirler. Bunu da oldukça fazla beğenmiştim. Dediğim gibi zaten linkini eklemiştim. Bunların hepsinin paylaşımını daha önceki videomda yapmıştım. O videoda yeni serinin hepsinin uygulamasını görebilirsiniz. Bunlar da benim bu ay içerisinde en çok severek kullandığım ürünler diyebileceklerim. Sizlere de böyle derli toplu bir video içerisinde göstermek istedim. Pek çok ürün deniyorum ama pek çoğuna da elim çok sık gidiyor. Bu videoda da elimin çok sık gittiği ürünlerden bahsetmek istedim sizlere. Umarım keyifle izlediğiniz bir video olmuştur. Umarım tatil çantası hazırlayanlara da böyle yine bir alternatif olmuştur. Yaz dönemi herkes farklı zamanlarda kısa tatillere çıkabiliyor. Çalışanlar için 3 gün 5 gün bile çok kıymetli oluyor. O yüzden de ben de böyle hem videolar içerisinde gösterdiğim ürünlerle sizlere de birazcık da tatil çantanızı hazırlamak yönünde ipucu da vermek adına içeriklere yer veriyorum. Kanalıma yeni geldiyseniz aşağıdan abone olursanız ve bu videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Aynı zamanda aşağıdaki zil işaretine de basmayı unutmayın. Her hafta bu kanalda çarşamba ve pazar günleri düzenli olarak videolar hazırlıyorum. Zil işaretine basarsanız ben video yayınladıkça sizlere de bildirim gelmiş olacak. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar hepinize hoşça kalın diyorum.